Herkese merhaba. Erkan Delereli The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel iki kokteyl yapacağım. Likörsüz, sadece cin ile evde hızlıca yapılabilecek iki tane cin kokteyli yapacağım. Ve hiç uzatmadan hazırsanız başlayalım, gelsin. İki kokteyl aynı anda nasıl çıkartılabilir? Onu da size göstereceğim. Şöyle bir hata var. Mesela iki kişi iki kokteyl isteniyor veyahut da bir fişte iki kokteyl. Önce birini yapıyoruz, sonra birini, bu yanlış. Çünkü aynı anda çıkarmak gerekiyor. Kokteylin hem beklememesi lazım, sulanmaması için ve hızlıca servise gitmesi gerekiyor. Evde yapıyorsak da ikisini aynı anda hazır edip hemen cheers yapmak lazım. Çünkü bunu unutmayın ki alkol içen insanlar bir an evvel alkolüyle kavuşmak istiyorlar. İlk içkisi ise daha bunun için heyecanlılar ama sonrası içinse yine bu heyecan devam ediyor. Çünkü alıştığı böyle içmek istiyor, habire tazelemek istiyor kendini benim gibi. Alkolü olmadığı zaman kendini böyle bir eksik hissediyor o ara. Yani bir rahatsız oluyor. Onu hemen hızlandırmak gerekiyor. Evde de aynı anda iki kokteyl nasıl çıkar? Tabii iki setiniz varsa. Yoksa iki porsiyon aynı anda yapacaksınız. Evet, iki farklı kokteyli aynı anda yapacağız. Şimdi birincisinde zencefil, nane, limon, bal şurubu ve cin kullanacağız. Diğerinde greyfurt, zencefilli bal şurubu kullanacağız. Burada bunların hepsinin tarifleri var. Yani şeker şurubu var, zencefilli bal şurubu var, bal şurubu var. Hızlıca geçiyorum. Önce birinci kokteylim şöyle zencefilimi şöyle kesiyorum. Shaker'ımı atıyorum. Şuradan şöyle nanelerimi içine atıyorum. Nane ve zencefilleri güzelce eziyorum. Yarım limon sıkıyorum. 2 cl bal şurubu, şeker şurubu da olur, hiç fark etmez. Veyahut da bir kaşık bal, ama balı bu şekilde içine atmayın. Alkolle biraz açın çünkü içinde direkt atarsanız buzla buluştuğunda kristalleşip katı bir şekilde kalacaktır. Bunu da dipnot olarak veriyorum. Sonra içine 5 cl cin koyuyorum. Şimdi bu bir naneli. Birazdan bunun detaylarına geçeceğiz. İkincisi greyfurt kullanacağım. Şöyle yarım greyfurtu shaker'ımın içine şöyle Sıkıyorum. İçine şöyle 1,5-2 cl zencefil suyu koyuyorum. Yine bir ölçek cin koyuyorum ve şeker veya bal şurubu. Ben bal kullanıyorum. Bu balı genelde limonla veya da koyacağınız greyfurtla yarı yarıya koyarsanız iyi olur. Şöyle 2 cl de bal şurubu koyuyorum. Şimdi shakerlarımı buzluyorum. Önce birinci kokteylim. Sonra ikinci kokteylimi shake'liyorum. Bardaklarımı alıyorum. Önce birinci kokteylim. Daha sonra ikinci kokteylimi dolduruyorum. Üzerlerine birazcık sodayla tamamlıyorum. Buyurun, kokteylleriniz beraber içebilirsiniz. Cheers. Şimdi tadına bakıyorum kokteyllerimin. Şimdi bu birincisi zencefil, nane, limon ve cin. Bu da greyfurt ballı zencefilli.
Benim kafam güzel oldu artık gerçekten. Yani şu an hissettim, benim kafam güzel oldu. İkisi de inanılmaz güzel. Ben şu dakikadan sonra ne içsem güzel bana zaten ama gerçekten ikisi de çok iyi. Bu biraz daha ekşi. Bunun hafif daha zencefil ön planda çünkü zencefil suyu koyduk. Zencefil biraz daha önde. Tatlılık dengesi, ekşiliği, greyfurt'un vermiş olduğu burukluğu falan. Belki istersek birazcık daha şöyle ekşiliğini yükseltebiliriz. Evet. İkisi de mükemmel. Likörsüz, evde sadece cin ile ve birkaç parça meyve, yeşillikle yapabileceğiniz çok basit iki kokteyl. Buyurun. Nasıl? Nasıl Özgür?
Çok güzel.
Çok güzel abi. Yani öyle likör aramak, şu bu falan. Tabii ki likörler satsın, kazansınlar. <laughs> Önemli değil ama dediğim gibi bu şekilde sadece bir tane alkol cinle evde hızlıca yapabileceğiniz veya barda da yapabileceğiniz misafirlerinize cin, greyfurt suyu. Yani cin, greyfurt suyu yapacaksanız içine birazcık böyle eklemeler yaparak bu şekilde daha zevkli hale getirebilirsiniz içeceklerinizi. Bu programda buraya kadar, bu kokteyller de bu şekilde. Kanalı beğenmeyi, likelamayı, abone olmayı, annenize babanıza zorla telefonları alıp çaktırmadan abone yapmayı bir şekilde gitmesi lazım abi. Geçen berbere gittim. Berberde böyle 6-7 kişi var. Ne haber falan, çoğu da tanıyor tabii ki, bizim burası semt berberi. Telefonunu verir misin, birini arayacağım falan. Aa, baktım YouTube hemen tık tık abone. Tamam, gerek kalmadı falan. Sonra diğerine. Kardeşim bir telefonu verir misin? Sonra baktım bu iş olmuyor. Herkes telefonları çıkarsın. Açın YouTube'u. Yazın The Cocktail Talks. Böyle heyecanla böyle açtılar falan. Abone olun, abone hepsinize abone. Öyle abi. Bu kanal nasıl geliyor sanıyorsunuz buralara? <laughs> Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.